Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki aitlik eki ilgi zamiri görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar ki aitlik eki ilgi zamiri görevinde de kullanılabilir. Sıfat yapan ki eki görevinde de kullanılabilir. Bunlar birbiriyle sıklıkla karıştırılır. Şimdi biz bunları örneklerle birbirinden ayırmaya çalışalım. Öncelikle ilgi zamirine bakalım. Salonun temizliği bitti, mutfağınki duruyor. Şimdi ki ekini almış sözcüğü iki sözcüğe çevirmişiz. Birlikte inceleyelim. Mutfağınki yerine mutfağın temizliği dedik. Şimdi ki ekini almış sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde ki ortadan kayboluyor ve ortaya bir belirtili isim tamlaması çıkıyor ise arkadaşlar bu sözcükteki ki eki kesinlikle ilgi zamiridir. Zaten bizim örneğimizde de hem mutfağın temizliği dedik, ortaya bir belirtili isim tamlaması çıktı. Hem de ki eki artık mutfak sözcüğünde yok. Dolayısıyla buna ilgi zamiri diyoruz. Sıfat yapan ki'ye bakalım. Masadaki kitaplar ona aitmiş. Kitaplar isim, İsimlere sorulacak hangi sorusu sıfatları buldurur. Hangi kitaplar? Masadaki. Burası sıfat. Şimdi dikkat ederseniz masa sözcüğünde ki eki var. Masa sözcüğü bir isimdir. Asla sıfat görevinde kullanılamaz. Sıfat olabilmesi için sıfat yapan ki ekini alması gerekir. Dolayısıyla bu sözcükteki ki eki kesinlikle sıfat yapan ki ekidir arkadaşlar. Sıfat yapan ki eki bazen adlaşmış sıfatlarda da karşımıza çıkar ve bu adlaşmış sıfatlardaki ki eki, yani sıfat yapan ki eki genellikle ilgi zamiriyle karıştırılır. Şimdi buradaki örneği çözelim. Dışarıdakiler seni bekliyor. Bu sözcüğü iki sözcüğe çevirmişiz. Dışarıdaki insanlar. Bu iki sözcüğü çözüyorum. İnsanlar isim. Hangi insanlar? Dışarıdaki. Burası ne oldu arkadaşlar? Bir sıfat. Dikkat ederseniz ki eki hala yerinde duruyor. Dolayısıyla bu ek yine sıfat yapan ki ekidir. Çünkü hala yerini korumaktadır bu bir. Bir de ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Bu da iki. Yani özellikle adlaşmış sıfat görevindeki sözcüklerde yer alan sıfat yapan ki ekini ilgi zamiriyle karıştırmamak lazım. Çünkü bunu iki sözcüğe çevirdiğimizde hem ki eki hala ilk sözcükteki yerini koruyacaktır hem de ortaya bir sıfat tamlaması çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Konuşmacının heyecanlı olduğunu anlayan ön sıradaki dinleyiciler onu sakinleştirmeye çalıştılar. Şimdi dinleyiciler burada isimdir. Bu isme hemen bir soru soruyorum. Hangi dinleyiciler? Ön sıradaki dinleyiciler. Burası ne oldu arkadaşlar? Sıfat oldu. Gördüğünüz gibi bu sözcükte ki eki var. Yani bu ek arkadaşlar sıfat yapan ki ekidir. İlgi zamiri değildir. Bu seçeneği geçtik.
Sokaktaki gürültüden rahatsız olan mahalle sakinleri o gece sabaha kadar uyuyamadı. Gürültü burada yine isim. Sorumu soruyorum. Hangi gürültü? Sokaktaki. Burası sıfat oldu. Gördüğünüz gibi sıfatta ki eki var. Yani sıfat yapan ki ekini almış bir sözcüğümüz var. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Bayram ziyaretlerimiz sırasında köydeki su sorununa da tanıklık ettik. Şimdi buradaki su sorunu ifadesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne sorunu? Su sorunu. Yani burası bir isim grubu. Yine aynı soruyu soruyorum. Hangi su sorunu? Köydeki. Arkadaşlar burası yine sıfat oldu. Gördüğünüz gibi bu sıfatta ki eki var. Yani sıfat yapan ki ekini görüyoruz. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. O gün sınıftakilerin tümünün katıldığı güzel bir tiyatro oyunu sergilenmişti. Şimdi sınıftakilerin sözcüğü gördüğünüz gibi adlaşmış sıfat şeklinde. Bunu iki sözcüğe çeviriyorum arkadaşlar. Sınıftaki öğrencilerin. Şimdi bu iki sözcüğü kendi içerisinde çözüyorum. Öğrenciler isim, hangi öğrenciler? Sınıftaki, burası sıfat. Gördüğünüz gibi ortaya bir sıfat tamlaması çıktı ve ki eki hala birinci sözcükteki yerini koruyor. Dolayısıyla buradaki ek de yine bir sıfat yapan ki ekidir. Sadece bir adlaşmış sıfata gelmiştir. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği oldu. Ona da bakalım. Bu yılki tatilde de bizimkilerle bir arada olacağım için çok mutluyum. Şimdi bu yılki tatil ifadesinde tatil sözcüğü isim, hangi tatil? Bu yılki, burası bir sıfat. Dolayısıyla yıl sözcüğündeki ki eki sıfat yapan ki ekidir. Bunu geçtik. Bizimkilerle, dikkat ederseniz burada da bir ki eki var. Bu sözcüğü iki sözcüğe çevirelim. Bizim arkadaşlarımızla, böyle bir örnek olsun. Bizim arkadaşlarımızla. Gördüğünüz gibi ki ekini almış sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimde hem ki eki ortadan kayboldu hem de ortaya bir belirtili isim tamlaması çıktı. Arkadaşlarımız kimin? Bizim. Burası bir belirtili isim tamlaması. Ki eki ortadan kayboldu. Dolayısıyla bizimkilerle ifadesindeki ki eki kesinlikle ilgi zamiridir. Bu nedenle arkadaşlar bizim cevabımız E seçeneği olur.